Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalımıza hoş geldiniz. Yeni karakterler Kedi Kadın ve Scorpion arkadaşlar. Yani akrep ya da akrep adam diye çevrilir büyük ihtimalle. E, tanıtım videoları geldi. Hemen şöyle ufaktan bir bakalım arkadaşlar. Daha çok özel saldırı şeklini, şemalini göreceğiz ama hadi bakalım başlayalım. Burası turnuvanın olduğu yer ve bu da bildiğiniz e, Tesseract mıydı neydi? Kozmik küp işte, neyse o. Kedi kadın normalde hırsız arkadaşlar. Hırsızlığını da buradan gösteriyor. Tam çalacakken oradan akrepçik geliyor. Sen hayırdır aslan parçası diyor. Beceri sınıfı arkadaşlar. Gördüğünüz üzere kedi kadın ablamız beceri sınıfı olmuş. Scorpion da bilim sınıfı arkadaşlar. Mantıklı. Gayet mantıklı sınıflar. Bu arada çok iyi olacaklarını düşünmüyorum ama arkadaşlar, yani bu karakterlerin tabii ki bir Marvel oyununda olması lazım. Çünkü Marvel evreninde en azından Köstebeğe göre, ne bileyim işte diğer Sincap'a Mincap'a göre daha çok tanınmış bir karakter. Ki Örümcek Adam'la bağlantıları olduğu için ki herhalde en çok tanınmış Marvel karakteri Örümcek Adam'dır. Bunlar da özel saldırı şekilleri. Şöyle baktığınızda bayağı combo sürüyor arkadaşlar. Dikkat edin, bayağı combo verdi L biri. Belki komboya dayalı bir şeyleri olabilir. Bu da L üçü. Ablamız biraz süslü bir eline ayağına falan bakıyor. Özel saldırıların kombosu ortanın üstünde. Ortanın üstünde. Bu da Scorpion'muş. Neymiş L biri? Beşli vurdu arkadaşlar. Ama kaçması kolaymış. Bu ikiye bakalım. iki de, iki de kolay. Hepsinden kaçacaksın. Solundan çekeceksin. L üçüne baktığınızda bir akrep olduğu için klasik akrep zehir verirse bu da zehir verecektir. Belki zehir bağışıklı olabilir. Yine doğal hayattaki akrepten belki biraz özellik alıp bazı bağışıklık ve direnç sistemleri verebilirler. Bu da son animasyon mevzusu. Hop dur bakayım. Ne oldu lan diyor. Düşünsenize biriyle dövüşüyorsunuz. Elinizi koyup dur diyorsunuz. O da duruyor. <laughs> Çok iyi olmaz mı ya? Bak arkanda kim var? Hop işte e, kankası yandan çarpması geldi arkadaşlar. Örümcek adam. Hop oraya giderken kedi kızımız da hop teşekkür ederim babında. Hani kaçıyorum, bu da benim ödemem olsun deyip yapıyor demeye gidiyor. Lan gene hep var ya erkeğe erkeğe düşürdüler. Vay vicdansızlar. Arkadaşlar mevzu bu. Ee, kedi kadının combo sayısı benim çok dikkatimi çekti. Yani daha fazla combo yapıyor özel saldırıları. Ee, Scorpion'un da özel saldırının kaçmanın kolay olduğunu çok gördük. Bayağı bir kolay. L birden sadece çekin, hiçbir şey atmıyor. L iki'den de çekersiniz son hareketle işte atraksiyonunu yaptıktan sonra kuyruğundan fışkırtıyor arkadaşlar. Prestijleri nasıl olacak artık ona bakacağız. Çok oyunda ağım şahım bir şey olacağını düşünmüyorum ama e, kedi kadın kanama verir. Scorpion'da arkadaşlar zehir verir. Biraz da belki bağışıklığı ve direnci olur diyoruz. Belki sinerjilerle birilerini de coşturabilir. O da ayrı bir fantezi olabilir. Sizler ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Onu da yorumlara yazabilirsiniz. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.